Senin kızın kaybolmuş, sen çekirge derdindesin. Şuna bak. Ne? Hiç umurunda mı? Öldürmüş hayvanı. Nerede fındık, nerede fındık? He? Kayıp. Sen onunla uğraş. Bak, bak. Hiç umurunda mı? Cırcır böceğini öldürmüş ya. Ne güzel ötüyordu. Sabah akşam. Derdin neydi daha onu öldürdün? He? Şşt, hey. Ne demek mey? Nerede fındık, nerede? He? Fındık yok. Duyanlar, bilenler, görenler insanlık namına haber verin. Yoksa balım size saldırtırırım ona göre. Balımın da hiç umurundaydı. Arada sırada bir aklına düşüyor, bir bakıyor dışarıya. Kız, şşt. Gel buraya gel. Şşt. Nerede fındık? He? Fındık nerede? Bak saat kaç, yok ortada. Sen anca uğraş çekirgeyle. Bak. Aha çekirge bir sıçradı, iki sıçradı. Üçüncüde çırt oldu. Gitti. Atasözü doğruymuş. <laughs> Yemiyor, korkuyor. Ölmüş, ölmüş, daha neye korkuyor? Öldürmüşsün hayvanı. Bak, bak. Aha gitti. Allah'ım yarabbim. Hiç umurunda mı? Ne oldu? Kocaman çekirge ya. Bak, bak, bak. Cani. O kadar sosisler, mamalar var. Onları yemiyor, gitmiş çekirgeyi öldürmüş ya. Sevmiyorum daha seni. Yedi. Bitti maşallah. Afiyet olsun balım.